seleme denemeler. Bugün sizlerle birlikte Burger King'den aldığımız oyuncakları açıyoruz. Bu arada biz biraz açtık yapıştırdık falan. Evet. Böyle bir oyuncak seçtik. Bakın ne oluyor. Ay yapamadım ben. Heh, bak böyle atılıyor bu. Atılıyor. Öyle oluyor yani. Eve gidelim. Devamını getireceğim. Ay, duydum ah, duydum Ah! Hadi sana. neyi? Video açık zaten. Bir şeyler ne bir şeyler. Ay. Bak şimdi. Bak. Ne yapıyor? Çok Çocuk. Ne yapıyor? Sağlıklı bir şey. Ne yapıyor?

ne yapıyor bu? Ne yapayım abla? Ne sen ne yapıyorsun? <laughs> Olur. Evet. Bir daha. 3 dakikalık oldu valla. Bir daha. Bir daha. Hayır. Ben de durayım çıkınca. Çıkın. <laughs> Hemen salona koşuyoruz. Okul yolunu aşkım sabahlar adamlar. <laughs> Birkaç oyuncak koy. Oyuncaklarını tanıt. Tamam. Bence. Hı? Değiştir. Oyuncaklar tanıtılıyor. Bekle durdursana ya ben geçiyorum. Olsun. Hani baba, hadi. <laughs> Anne bu bardağın. Anne bunu da tanıtayım Atın çok acıttı. Hey. Bu gördüğünüz gibi neydi bunun adı? Baykuş kız mıydı? Bak bu geceli geceleri, geceleri benim ne yatmıyor? Bu geceleri yat. <laughs> yatmıyor. Bu yeni aldığımız spiderman. Oy. Bir de size sıkayım. <laughs> Tam ekrana geldi. Bu. Açıp açık Böyle. Şey yapmak için neydi? Üstündekileri göstermek daha mutlu olur. Böyle şeyler yapılıyor. Ben şimdi size <laughs> Ben çiçeğimi yapıp beyaz buz izlemek istiyorsanız yorumlara atın yani. Ne 5 dakika olduysa. Sadece şunları çözüp geliyorum. Nereden Üçüncü Üçüncüsü yapıyorum. Daha bir saniye. Pembe yok olduğu için maviyle yapacağım bu arada. burası güzel. Turuncunluk. Kırmızıyla mı yapayım ya? Bence kırmızıyla yapayım. En iyisi. yaşlılara uygun değilmiş. de yaşlılar. <laughs> ne <yapıyorsun? gülüyor> Çiçek yapıyor. Hmm. çözmek zorunda kaldım. en baştan yapıyoruz. Tamam. Bu da bundan çiçek mi çiçek olmaz. Yapmayacağım. Aa ya da aklıma çok iyi bir fikir geldi. İzleyin. Sarıyı tuttum. Bunu neye Böyle yaptım. Her burcu bir tane takıyorum. Şimdi etrafını mavi ile saracağım. Her burcuna birer tane mavi döküyorum. Şimdi ben fıt fıt alayım. Hepsini <laughs> denmeye hiç gerek yokmuş. Burası biraz sinirlendirebilir gir aferin bana aferin bana aferin bana aferin bana Aa, oluyor. Ben hemen şöyle etrafını tatlayıp geliyorum. Ya da bitirebilirim sonuncusunu da Turuncu en yakın renk benim için kırmızı. Oldu. Oldu işte. baktı bak şimdi şimdi Güzel mi Ya kahverengi yok ama kırmızı koyacağım. Biraz da sarı koyayım ya. Çiçek yaptım. Al. Tamam. Koklayın. Koklamamız için biraz süre veriyorum. Tamam. Yeter. Evet. Koklamayanlar bu arada geri sarıp alabilir. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. 12 dakika olmuş be. Şimdi ben 12 dakika Arada Dur Yaptığım gibi bozuyorum. Ben şunları toplayıp geliyorum. Ben sizlerle birlikte fıtı fıtı yaparak toplayalım. Fıtı fıtı gücü diyerek bağırıyorum. 3, 2, şunu yapayım. 3, 2, 1. Fıtı fıtı gücü. Fıtı fıtı da çok kötü oluyor. Şimdi geliyoruz en güzeline. Bebeğimizi açıyoruz. kaçıyoruz ama şimdilik kaçmayayım. Biraz bebeği göstereyim. anahtar üstüne takayım. tam Saçı dümdüz. Kasım ayından beri burada. 2023 Kasım ayından beri bu arada. Böyle gövdesi oynuyor. Şuralara. Hop. Bakın. Düz ama ters. Yani çok değişik. <laughs> Oldu. Böyle oynatılıyor. Ellerinin buraları ha şöyle de oynatılıyor. Böyle oluyor. Mesela en güzel duruş, en güzel ayak duruşu olarak bunu seviyorum. Otururken otururken ayak sallaması. Neyse. Elleri böyle oynayabiliyor. Tabii ki çıkartmayacağım. Sonra şöyle oynuyor. Ne hani oynadım şöyle oynuyor. Böyle oynuyor. Olmazsa olması zaten. Ay, oyuncak. Kafası oynuyor zaten. Kalk kilo var. Şimdi pembeyi açıyorum. Pembe yer. En sevdiğim şeyler çıkıyor. Döner. Bak. Yemek isteyen yiyebilir bu arada. Şu ne oldu be. Acı biber. isteyen içebilir. Tamam. Bir tane de en sevdiğim Starbucks var. Hatta pipeti çıkıyor. Kapağı da çıkıyor. Burası çıkmıyor ama. Nasıl? Kapağını taktım. Pipetini pipetini de soktum. Bu arada pipetinin içi delik değil. Siz de isterseniz <laughs> içebilirsiniz çok az için bitirmeyin. Şimdi hep her şeyi bununla kombinliyorum. Mesela çok güzel bir ceket var. Önceden tişört sanıyordum ama ceketmiş. Böyle tutuyor bunu. Bunu şöyle bir baş parmağıyla tutuyor. Böyle da aynı şekilde baş İçinden bir tane mavi anahtar çıkıyor. Mavi ana, koyu mavi anahtar çıkıyor. Böyle koyu maviye açtığında harikansı şeyler çıkıyor. Hemen göstereyim iki çift ayakkabı. Yani çift ayakkabı diyelim ona. Böyle. Bir tane daha var. Bu da ikinci çift ayakkabımız. Bu da şu böyle. Altı böyle altın. bunu da aynı şekilde altı. Buradaki gibi mavi. Şimdi ayakkabılarını deniyoruz. İlk Önce ben şöyle deneyeyim. Hemen durdurup geliyorum. Böyle denersek de olur. Böyle, bu ayakkabısında yılan var fark ettiyseniz böyle alıyor. Bu arada çiftleri burada. Şimdi bunu da koyayım. Ve içinden. Hangi anahtar çıkıyor Açıkma abi. mavi. Bu arada ben bunu yıkadım. Azıcık bir lekesi kaldı. Açık mavi. Açtım. İçinden sizce bilin ne çıktı? Bilin. Siz bileceksiniz bunu. Siz. İçinden ne çıktı sizce? Çok güzel ama. Bir tane taç. Şöyle iki çift, çift küpe bir tane de kolye bunu da böyle göstereyim çiçektir İlk önce tacı deneyelim bebeğimiz burada siz de biraz yaklaşın ya nasıl yapayım şöyle bazen şeyini ay mastray şeyini koyayım ah, tamam ya sizce şöyle mi güzel bir dakika ben bir takayım sizce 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 de sizce ha olmadı o kadar mı yani bu arada içinden ta yani şey çıkmadı tarak çok değişik sizce böyle mi daha güzel yoksa Bence benim bildiğim böyle kalkülü arkada daha güzel. Şimdi küpeleri deniyoruz. Ay takamadım. Birini taktım be. Eee oldu. Küpeler böyle oluyor. Küpeleri de çıkartalım. Son olarak kolye kaldı. Ay. fıtı dediğim zaman, tıfta dediğim zaman çıktı. Beyimiz burada. Burada 4 5'li gruptu. Çünkü bu yuvasında saydım. Ben takayım şunu da. Böyle. Hepsi. Ay ters takmışım. bir sene önce aldılar. 2024 şakası. Ne yapayım bir sene önce aldım. Bu arada saçı buraya kadar. Yani çok uzun saçım. Kolye de böyle. Şimdi açık mavi şeyin içinden ne çıkıyor? Hangi anahtar çıkıyor sizce? Gösteriyorum. 3, 2, 1. Altın. Hemen altın açıyorum. Altın veya sarı fark etmez. Ay. i̇şte en sevdiğim ceket bu. Altın. Burada ben tek ne bu? Heh. Bu eteğim. Bu üstle kombinledim. Bu tişörtü bu altıla kombin dedim zaten bunların ikisi kombin ha bir de bunlar bayılıyorum bir de mavi ile altınlı ayakkabılar eline bir kahve şu ay ay çok güzel oluyor bunları yerine koymayı unuttum. ay yoruldum <laughs> Şimdi teker teker kombinlediğim hepsini yedireceğim. bu arada şunlarla diğer şeyi de kombinledim hiç vazgeçmez, hiç vazgeçmez, hiç vazgeçmez, hiç vazgeçmez, hiç hiç şu, şu, şu. Bu, bu tişört mavi ayakkabı ve mavi taçla geldi.